Evet, hepinize merhaba. Ben yanlardan Efe değil tabii ki Emre. Ya da bana Efe de diyebilirsiniz. Gece adım Efe. Sizinle Gunfort oynayacağız. Gunfort. Bu oyunu ben APK dedim. Gözükmüyor niyeyse, bilmiyorum. Niye gözükmediğini. Oyun niyeyse hiç göstermiyorlar. Ya oyun göstermiyor yani. Platform kaldırılmış artık. Platformdan kaldırılması kötü olmuş. Oyun benim bir tane bildiğim, isterseniz linkini gösterebilirim bu oyunun. Ya yorumlar ya da size ben linkini göstereceğim. Yani linkini yazacağım. Size ben linkini yazacağım oyunun. Siz bakarsınız. Evet arkadaşlar. Bu oyunda silah alırsanız yani linkini yazacağım. Linkten bakarsınız. Oyun muhteşem 3D ama yine de güzel yani. Ben oyunu oynuyorum, sevdim. Benim APK Minecraft'ım da var ama onu pek oynamak istemiyorum yani. Sevmiyorum. Mesela arkadaşlar ben size destek vereyim. Mesela bakın. İlk başlarsanız şuradan böyle gelirseniz güzel olur yani. Ben pek oynamıyorum ama yani oyun mükemmel, öyle diyeyim. Ama yine de oyun mükemmel. Oyunu ben seviyorum yani. Linkini size verebilirim. Linkini vereceğim. İsterseniz de verebilirim yani. Siz yorumlar yazın hangi oyunun. Bu da dava. Kovboy oyunu mu? Brawl Stars mı? Minecraft mı? Ya da YouTube'dan TikTok videolarımı siz bana söylersiniz. Yorumlar yazın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.